Yeni videodan hepinize selamlar arkadaşlar. <laughs> Berat, nasılsın?
Merhaba. İyiyim, sen nasılsın? ETS ile beraber karşınızdayız.
ETS'nin kökünü kırıyoruz. <laughs> Evet, ETS bugün. Evet, ark yok bugün. Bugün dediğim, evet ark yok.
Dur kanka, ışıklarda duralım.
Tamam, duralım. Gerçekten bugün ark yok. İnanmazsınız. İnanması güç ama bugün ark yok arkadaşlar.
Sesin gelmiyor.
Ne?
Kanka geri gel, geri gel. Sesin gelmiyor.
Nasıl gelmiyor?
Bildiğin.
Şu an gelmiyor mu sana sesim?
Şu an geliyor.
Bir dakika bakayım. Tamam.
Dur kanka, şu ileride bir duralım bir.
Olur. Bir duralım ileride. İleride. İleride duralım.
Kardeşim benimki yeni kasa.
Evet.
Saplar.
<laughs>
Yavaş git, yavaş git, yavaş git. Dur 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 dur.
Tamam, ışıkta durduk. Kanka.
Şuradan sola döneceğiz.
Tamam. Ne diyordun sen?
Dur bekle, ben şey diyordum.
Ha. Lan yapma.
Kanka ya ben şuna bir durayım.
Tamam.
Kameraya çaktım, ötmeye başladı tır. Tır ötmeye başladı. Çok iyi ötüyorsun.
<laughs>
Kanka bunda yeni nesil herhalde, bu şey var bunda. Ötüyor kanka, yandan geldiği zaman da ötüyor.
Düt düt var. Ha, güzel.
Ben şu oyunun sesini kısacağım ya.
Kanka ne amaçla durduk biz?
Ha?
Ne amaçla durduk?
Ben oyunun sesini kısacağım ya.
Ha, ben de kısayım ya.
O ses ha.
Arkadaşlar bu arada isterseniz devam gelecek ETS'nin. Yani izlenirse bir 100 görüntülenmeyi bulursa gelecek. Motorun sesi. 4. Bak. Bunu. Berat.
Heh.
Devamı gelsin mi sence?
Gelsin ya, sararsa bakarız.
Bence de gelsin. Sararsa olur.
Ben şuradan hafiften bir şarkı vereyim kendime.
Tamam.
Sen veremiyorsun.
Ankara'nın bağlarında. <laughs>
Yok la, ben onları dinlemem.
Ben gidiyorum, basıyorum bu arada.
Kardeşim Jettir Baba diye bir şey var, bilir misin?
Cettir baba.
Benim bir tık bekle, benimki yeni meni de gitmiyor.
La vurdu biri bana. Araba vurdu bana.
Onlar vurur vurur. Sen vurdun ona. O sana değil. Ben gördüm.
Araba vurdu. <laughs> Vurdu bana.
Yollar çürümüş.
Ben gidiyorum kardeşim, geliyor musun?
Kardeşim bekle bir tık. Senin vurduğun arabayı geçiyor.
Tamam. Şurada bir ambulans var.
Sola döneceğiz biliyorsun değil mi?
Ambulans sollayacağım. Sollayamadım. Solladım, solladım, sorun yok.
Ben 100'le geliyorum.
Au, bir dakika. Au ne ya? Kürtçe konuştum.
Yan yana, yan yana gidelim.
Yavaş gel. Yavaş gel.
Yok kardeşim, benimki saplar.
Yavaş gel.
Benimki saplar karşıyım.
O zaman şey ver.
Benimki 130'da geliyorum. Hayırdır amına? 130'da geliyorum.
Bir dakika.
Ana! <laughs>
Selektör.
Kardeşim sen selektör iste sadece ya.
Tamam.
Hadi kardeşim ikimizin beygiri de aynı.
Evet.
780 mi seninki de?
Evet. 780. Ama benim dorsa daha hafif gibi.
Aa, benim ağır uzun bir de.
Evet.
Ama benim tır daha hızlı gidiyor tabi. <laughs>
Neden? Çünkü ben katırım.
Yeni nesil.
Evet. Ya çok boş yaptık. Burada kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şaka yaptım. Primci değilim. Ben burada takla atacağım biliyorum.
Yok oğlum atmazsın bunlar.
Hayır atmazmışım.
Volvo bunlar ya. Kanka önümde fren atma.
Atmazmışım.
Çekil soldan geliyorum sal.
Tamam.
Sal beni. Soldan geliyorum <laughs> şerefsiz.
Tamam.
Şerefsiz. Hadi kardeşim jettir baba.
<laughs> Yeter baba.
140
Volvo ile takla atma oranım daha düşük değil mi?
Yok alakası yok.
Manevra kabiliyeti daha iyi ama.
140'la şeye girdim kral. Viraja girdim. Hadi kanka hadi ne oldu? Biraz önce geçiyordun.
Geçerim.
Nasıl lan? <laughs> Nasıl oğlum?
Ne?
Nasıl geçtin beni? Şerefsiz.
Geçerim ben.
Ya benim sağa sola çekiyor seninki.
<laughs> Benimki sağ çekiyor.
Bak ben şuradan direksiyonu bırakacağım. 150 ile gidiyorum. Dur lan çek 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 çek.
Tamam.
Vurdun.
Vurmadım. Sıyırdı. Yaladı geçti.
Bak kendi dönüyor arkadaşlar şu an. Ben bıraktım.
<laughs> Ben de salacağım şimdi. Sağa yatıyor bizim direksiyonlar. Direksiyon seti birazcık kötü. Aynı zaten.
Eylem eylem ne ışığımız.
<laughs>
Bak sakın önümde fren atma.
Ne?
Sakın önümde fren atma bak neler geçerim.
Tamam. Hızlı gitmek çok sarıyor ya. Çok yavaşmış benim <laughs> kamyon öncekinde. Otobüse vurayım mı? Vurmayacağım.
Dur oğlum dur lan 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 lan. Lan lan.
<laughs> Çok sarıyor.
Lan lan. Dur oğlum ya 120'ye düştüm ya.
Yükü bırakmamız lazım. Araç arızası.
Bende yok. <laughs> Sen çok vurmuşsun. Bende yok mu?
Birazdan bir tamire gireyim gördüğüm yerde. İlk gördüğüm yerde tamire gireceğim.
Şuradan ileriden döneceğiz. Yavaş frene bas frene bas biraz ben geleyim.
Tamam.
Şimdi biraz sonra döneceğiz biliyorsun değil mi?
He? Biliyorum.
Şuradan gidecektik ama neyse. <laughs>
Boş ver, boş ver, düz git.
Hayır oğlum ben arkadan buradan gittim bile.
Ha. Ben dönüp geliyorum.
İyi neyse ben de dik geliyorum dur.
Tamam, dik vur kanka direkt. Ben birazdan bir servise gideceğim. Tamir ettireceğim arabayı. <laughs> Tamam.
Bir tık gaz bırak bir biraz gaz bırak.
Arıza gördü. Bıraktım. Gaz.
Biraz daha bırak.
Tamam. Saldım pedalı.
Kanka soldan ben geliyorum sal.
Tamam. <laughs> Dönünü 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 dönünü.
<laughs>
Ayıp lan!
<laughs> Geri geldim.
Ama ben dik durdum, ben dik durdum, dik durdum.
<laughs> Ben nasıl döndüm geri?
Onu ben sana vurdum, sen döndün.
Takla attım ben.
Dur bekle, ben sıfır kamera içinde oraya geçeceğim.
Geldim de tüm araba hasar gördü benim.
Bende bir şey yok kanka, sen çok hasar görüyorsun.
Benim tüm araba hasar gördü ama yani. Direkt tüm.
Ben direkt şuraya, bana gene vurdun ya.
Araç arızası.
Sen niye bana bu kadar vurmaktan zevk alıyorsun? Dur bekle.
Heh, gidiyor. Ben isteyerek vurmadım. Gidiyorum. Gitmiyor araba. 11 ile gidiyor. Ters takla atarsam tabii 11 ile gider.
<laughs> Ama ne vurdum?
<laughs> Kan gördün mü? Gördün değil mi?
Ama ne vurdum?
Havada gerçek anlamda takla attım.
Ama ne vurdum sana?
Evet.
Havada takla attım ben, görmedin sen onu.
Ben de attım. Ben 1360 döndüm havada. <laughs> Benim araba bitti.
Ben uyarı veriyor. Ben de uyarı veriyor ekranda.
Gitmiyor araba. Uyarı veriyor bende de.
Ekranda veriyor benim.
Onunla gidiyor araba. Beni bekle.
Benim saplar baba. Ben sana dedim. Yeni model.
Ben tamire gideceğim. Dur.
Gidelim mi? F7 atayım mı?
Gidelim F7 at kanka. Her yer %100 hasar görmüş. Her şey %100 hasar.
Nasıl lan? Benim de 151.
Yerde havada ters takla atıp bir yere ters düştüm kanka. <laughs>
Gördüm gördüm. Ben havada 3-4 takla attım ama.
Evet fark et.
Ama ne vurdum sana?
Çok güzel vurdun.
İntikam aldım. <laughs>
<laughs> Ama o kadar sert vurmana gerek yoktu.
Ha?
O kadar sert vurmana gerek yoktu.
Bir dahakine akıllı ol, saplarım.
Tamam abi. Ben full tamir ettim.
Ben şu şeyi map'i, ben map'i kapatmak istiyorum.
Ne? Neden?
Ben map'i kapatmak istiyorum.
Haritadan mı bakacaksın?
Hayır, ben arabanın kendi şeyinden bakmak istiyorum.
Yani arabanın haritasını.
Aynen.
Ters yola girdik ya. <coughs> Çıkalım bir şuradan. Bu arada hastayım birazcık, kusura bakmayın.
Beni bekle lan.
Ne? Ben arkandayım.
Ha. Yarim 10 kilometre kalmış, çaktırma.
Yaklaştı değil mi? 6 mil kalmış hatta.
10 kilometre kalmış bende.
Ben de mil.
Sen niye mil yaptın oğlum? 10 kilometre yapaydın ya.
Kilometre daha güzel de mil ya, boş ver.
Hadi gel.
Geldim.
Emin misin sen benim arkamda olduğuna?
Evet. Tüh, yanlış yola girdim.
Nereye gidiyorsun? Nereye? <laughs> Geleyim mi?
Gel buradan da döneceğim. Dönerim <laughs> burada, yanlış girdim.
Benim de tırı kakaydı iyiydi. Kakasıya yıllar geçiyor.
Ne?
Niye? 11 kilometre oldu. 10'du 1 kilometre fazlalaştı. Beni bekle la biraz.
Tamam.
Kardeşim 120 ile ara sokaklarda ben.
Ara sokaklarda drift atıyor.
Arkadaşlar istiyorsanız modlu gelebilir.
Aynen öyle. Hatta sizle de oynayabiliriz isterseniz.
Aynen yazın oynayalım.
Aynen yayınlarda beraber oynarız ETS.
ETS
Böyle sabahtan akşama kadar falan oyun yayını açarız beraber.
işte yayın yapamıyoruz yapsak.
Yaparız, niye yapamayalım? Yapabiliyoruz.
YouTube'da.
Ha?
YouTube'da yapabiliyoruz mu?
Yapabiliyoruz.
Harbi mi?
Evet.
Ha, beni beklesene mi?
Tamam. U dönüşü var.
Dur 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 bir dur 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 bir dur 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 dur.
Takla atma. Dur şuraya döneyim, duracağım.
Ben seni izliyorum, dur la bir.
Durdum.
Ha nerede durdun?
Durdum.
Dur oğlum dur lan dur la dur la dur la.
Tamam durdum. Gel kardeşim. Bas. Jettir baba. Dönene dönene.
Dur kanka dur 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 dur.
Niye?
Hah. Soldan tır geliyor diyor. <laughs>
<laughs> Dönene dönene. Jettir baba.
Beni bekle kanka biraz.
Geç ışıkta ya.
Yok oğlum ışıklarda dursaydık.
Boş ver.
Arkadaşlar bu bölümde böyle olsun. Az kaldı zaten.
Aynen öyle.
Öbür bölümde arkadaşlar kesin stok yapacağız biz. Şimdi modlu oynayacağız biraz sonra.
Evet.
İsteseniz de istemeseniz de biz modlu oynayacağız.
<laughs> Evet oynayacağız biz.
Ben de pavyon şarkısı çalıyor.
<laughs> Kanka kasma sebebini anladım. Şehir içine gelince kasıyormuş ya.
Vallahi bende hiç kasma yok. Senin...
Kayıttan dolayı. Geliyor mu? Sıfır kamerasıyla geleceksin değil mi?
Yo arkana bak. Geliyorum arkandan.
Görmedim.
Camdan kafanı çıkart görürsün.
Tamam. Ama kaza yaparım ben şu an eminim, oyun kasıyor, kontrolü sağlayamıyorum.
Biraz gaz kesse 110'la geliyorum.
Tamam. Oo kanka FPS'ten sağlayamadım kontrolü. Tamam.
<laughs> Bak sakın önümde fren atma bak 120 ile geliyorum.
Tamam. Dönüş var ha. Haberin olsun.
Saplar kardeşim. Benim tırım saplar biliyorsun.
Evet. Bakayım kafamı çıkartıp.
Vura vura geldim ama vurmayayım.
Arkamda.
Dur oğlum biraz ya. Dur sana. Kanka diyorum ki ne modu yapalım biliyor musun?
Ha.
Eski kasa BMW var. BMW modu yapak mı?
Eski kasa BMW mi?
Aynen.
O nasıl oluyor?
Bildiğin modla eski kasa BMW getiriyoruz.
Ha ne güzel.
Yapalım mı?
Olur.
Ya oğlum sen bu tırlara niye vurdun?
Ya, yanlışlıkla vurdum ya.
Allah ya. Dur. Fren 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 fren.
Kanka ben girdim şirkete.
Dur orada dur oğlum ben seni izliyorum dur.
Dursana oğlum, dur.
Durdum. Evet, geldik. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi yolculuğun sonuna gelmiş <laughs> bulunmaktayız.
Gene bekleriz.
Evet, gene bekleriz. Burada video bitsin mi?
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet.
Birazcık dilencilik yapalım.
Hı hı. Video bitsin mi?
Bitsin. Şurada bitirelim.
Tamam.
Yanına geleyim.
Gel kardeşim.
İkiye bas. İkiye bas, tırları göster.
Evet. Sonraki videolarda görüşürüz.